Yeniden merhabalar herkese. Bugünkü konuyu aslında talepleriniz üzerine belirledim. Fiziksel açıdan sizde beğendiği şeyleri merak etmişsiniz aklınızdaki kişinin. Bunları yorumlayacağım ama ben hani yorumu biraz daha genişletmek amacıyla karakteristik açıdan da yine bu kişi sizde neleri beğeniyor, bunlara bakmaya çalışacağım. Bu anlamda bu kartlarımdan ya da destelerden birini seçebilirsiniz. İlki şu parmağımla göstermiş olduğum, ikincisi de bu kartım olacak. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Ben şimdi ilk desteği seçen arkadaşlarımla aklınızdaki kişinin sizde karakteristik açıdan ve fiziksel açıdan beğendiği özelliklerinize bakacağım. Şimdi şöyle alalım. Durmasında bir sakınca olmazsa tabii. Tamamdır. Şu kamerayı da biraz geriye alalım. Daha geniş görsün. Evet. Öncelikle bu desteği seçmiş olan arkadaşlarıma niyet ediyorum. Bu desteği seçen kişilere niyet ediyorum. Sizin için karıyorum bunları. Ve sorumu soruyorum. Aklınızdaki kişinin sizde karakteristik açıdan beğendiği özellikler neler olabilir? Yine aklınızdaki kişinin sizde fiziksel açıdan beğendiği özellikler neler olabilir? Buraya iki tane geldim. Şimdi şu fiziksellik noktasına şuradan ek destemden bir seçim yapacağım. Burada daha spesifik bir fiziksellik noktası gelebilir çünkü. Şöyle aklınızdaki kişinin, bu desteği seçen arkadaşlarım için akıllarındaki kişi onlar da fiziksel açıdan neyi beğeniyor olabilir? Son olarak da şu destemden yardım alacağım. Aklınızdaki kişi sizde karakteristik açıdan neleri beğeniyor? Ve fiziksel açıdan yine neleri beğeniyor olabilir? Şöyle bir geriye alıp hemen başlayacağım. Biraz rahat hissetmek istedim ama tamamdır. Sandalyemi düzelttim, geldim. Şunu şöyle alacağım. Şöyle bir hızlıca açayım.
Evet, yeniden merhabalar ilk desteği seçen arkadaşlarım. Öncesinde bir burç bilgisinden bahsetmek gerekirse öne çıkan burçlarda Boğa burcu, Yay burcu, Balık burcu ve Oğlak burcu etkisi çok yoğun görünüyor. Siz ya da karşı tarafın haritasında bunlar olabilir ama daha ziyade size yönelik açtığımız için bu desteği seçen arkadaşlarım ağırlık olarak bu gruplarda olabilirler. Ama tabii ki olmak zorunda değilsiniz. Bu arada küçük bir miktar bir Başak Burcu etkisi de var gibi gözüküyor. Şimdi öncelikle karakteristik özelliklerinizden başlamak gerekirse ben bu kişinin sizde en çok beğendiği şeyler içerisinde karakteristik anlamda yüksek bir bilme durumu görüyorum. Bu bilme durumu biraz daha kendinizi bilgi, birikim, kültür açısından yetiştirmiş olmak, belki çok okuyan, çok araştıran insanlar olmak olarak karşıma geliyor olabilirsiniz. Bazılarınız yüksek eğitim alıyor olabilir. Hani üniversite mezunu olmak, hala daha üniversitede olmak durumu da söz konusu olabilir. Bazılarınız için biraz daha yüksek lisans, doktora ya da akademik açıdan ilerlemek tarzı ya da bir akademisyenlik mevzusu yine gündeminizde olabilir gibi görünüyor. Hani sizde en çok beğendiği şeylerden biri bu bilgili yanınız. Hani sizi bilge bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Öte yandan böyle çok aslında mütevazı, böyle egoist olmayan, yaptığı şeyleri ya da zaten hali hazırda sahip olduğu özellikleri insanların gözüne sokmayan bir insan da olabilirsiniz. Son derece olgun, sakin, kendisini bilen insanlarsınız. Bazılarınız için bir tık böyle bir geleneksellik de görüyor olabilir. Aile yapısına, böyle örf, adet, gelenek, görenek gibi konulara böyle biraz daha yatkın ve bunlara saygı duyan insanlar olabilirsiniz. Aynı şekilde hani etraftaki insanların da size saygı duyduğunu düşündüğü bir nokta var gibi görüyorum. Hani dışarıdan bakıldığında belki bir tık bazılarınız için yaklaşması zor. Çünkü hani böyle üst seviyede bir insan, kaliteli bir insan. Kaliteli olduğu için de herkesin o kişinin etrafında olmaması gerekiyor tarzı bir algısı var. Ve bu anlamda hem size kendisi saygı duyuyor hem de etrafın saygı duyduğunu düşünüyor diyebilirim. Bunun dışında ciddi ilişki insanı olmanız, son derece böyle sadık, sadakatli ya da bağlılık içeren ilişkiler içerisinde bulunma potansiyeli ya da bu tarz bir istek içerisinde bulunmanız yine karşı tarafın karakteristik açıdan beğendiği durumlar içerisinde diye söyleyebilirim. Burada özellikle bir hani beğenme noktasından bahsediyoruz ya, bazılarınız için şöyle bir şey olabilir.
Özellikle bu kişiyle konuşma esnasında vermiş olduğunuz bir bilgi ya da bir konuyla ilgili yapmış olduğunuz yorum bu kişiyi çok etkilemiş gibi görünüyor. Bu da şöyle, hani tahmin etmeyeceği bir şeyle ilgili öyle bir yorum yapmışsınız ki sanki böyle bir şaşırmış. Bu şaşırma ama şey anlamında hem bir heyecan duymuş, bir hayranlık duymuş, vay be neler biliyor diye düşünmüş. Hem de bir şey de yapmış, yani sizi gözünde yüceltme durumu da olmuş gibi görünüyor. Öte yandan bazılarınız için şöyle bir durum da olabilir. Sizi kendi kültürüne, kendi aile yapısına, kendi yetiştirme tarzına yakın buluyor olabilir. Bu açıdan da bir hani samimiyet, bir sempati duyma durumu olabilir. Atıyorum ikiniz de İç Anadolu bölgesinden olan şehirlerden birindensiniz. Hani böyle yakın şehirler ya da yakın kültürler tarzı bir mevzuda söz konusu olabilir. Bunun dışında bu kişinin beğendiği şeylerden biri, eğer siz bu kişiyle bir ilişki yaşadıysanız ya da daha öncesinde ilginizi, alakanızı, sevginizi hissettirdiyseniz ya da gösterdiyseniz bu durumdan da çok hoşnut olduğunu söyleyebilirim. Hani sevgisini ortaya koymayı biliyor, göstermeyi biliyor, sevgisinin arkasında duruyor. Böyle hani bunu saklamak, bunu bastırmak ya da ne bileyim hani arka planda bir şeyler yaşamak yerine hani bunun duyguların arkasında durmak, bağlılık geliştirmek, karşıdaki insanı sevdiği zaman o kişiyle belli bir sadakat çerçevesinde, belli bir ilgi alaka ve belli bir düzen çerçevesinde buna devam edebildiğinizi düşünüyor ve bu durumdan yine hoşnut diyebilirim. Burada bazılarınız için hani böyle bir platoniklik durumu varsa ya da tam anlamıyla adı konulmamış bir ilişki varsa karşı taraf sizin onu sevdiğinizin farkında olabilir ve bu durumda yine karşı tarafın hoşuna gidiyor olabilir. Hani ben onun beni sevme şeklinde, beni sevmesinde bir şekilde seviyorum dediği bir nokta da var. Bunun dışında aslında sizde bu olgunluğun yanı sıra gördüğü bir çocuksu durum da var gibi gözüküyor. Bu çocuksu durum bazen böyle bazı konularda tecrübesiz olduğunuz ya da heyecanlı olduğunuz karşı tarafa hissettiriyor olabilirsiniz. Bu durum karşı tarafa hem böyle bir şirin görünüyor hem de yani bazen anlam veremiyor nasıl bu kadar cesaretli olabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Bir de şöyle bir mevzu görüyorum. Bu yine herkes için geçerli olmayabilir. Eğer siz bu kişiyle bir ilişkiye başlayamadıysanız sizin karşı taraftan aslında bir hamle beklediğinizi ve bu hamleyi çok uzun zamandır beklediğinizi düşünüyor olabilir bu kişi. Hani bir türlü işte bana karşı ilgisini hissediyorum ama bir türlü karşı taraf hamle atmadı dediğiniz, hani hamle yapmadı dediğiniz bir durum varsa hani karşı taraf da bunun bilincinde ve sizin buna rağmen uzun süre onu beklemiş olmanız, bir şekilde hamle görmek adına etrafta dolanıyor olmanız, yani etrafta dolanmak demeyelim de hani umudu kesmemiş olmanız aslında yine bu kişiye güzel görünen özelliklerden biri. Bu destede ben şöyle ilginç bir şey hissettim. Karşı taraf hani sizi birçok konuda beğeniyor. Hem saygı duyuyor, hem karakteristik açıdan hem fiziksel açıdan birçok beğenisi var. Ama hani tam anlamıyla adı konulmamış ilişkiler, tam anlamıyla atılmamış adımlar ya da bazı koşullar kaynaklı size yaklaşamama durumları söz konusu olmuş olabilir. Öyle bir hissiyat aldım. Belki yine bir kısmınıza bu uyacaktır. Hani bu duygularınızı belli etmiş olmanız, oldukça düzgün bir duruşa sahip olmanız, Karşı tarafı etkilemesiyle birlikte tam anlamıyla bir adım gelmeme ya da haber gelmeme, haber çıktı ağzından, böyle bir durum da olabilir. Hani bu tarz durumlar kaynaklı böyle biraz sabır taşına dönmüş de olabilirsiniz açıkçası. Böyle bir enerji var gibi görünüyor. Bunun dışında sizin son derece zaten akıllı, zeki bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ve aslında hayatınızda hani büyük değişimler arifesinde olmak ya da büyük değişimler geçiriyor olmakla ilgili bir gündeminiz olabilir. Çünkü size baktığı zaman karakteristik açıdan şöyle bir şey de görüyor. Sanki sizin başınıza hayatınızda önemli bir konuyla ilgili bir problem gelmiş, bir şeyle karşı karşıya kalmışsınız ve bunun altından tek başına kalkmış olabilirsiniz. Çünkü ben burada şeye görüyorum, yani figür şu şekilde tarif edilmiş. Arkada böyle şimşekler çakıyor, hava karanlık, yani sıkıntılı bir süreçten geçmişsiniz. Ama bu sıkıntılı süreci kendi bilgi birikim deneyimlerinizle ya da özellikle kendinize olan özgüveninizle ya da özdeğer sahibi olmanızla bu durumu dönüştürmüş ve biraz yenilenmiş olabilirsiniz. Yani karşı tarafın aslında bu biraz hani açılım konusu değil ama ben şöyle bir hissiyat aldım. Son süreçte sizde görmüş olduğu şey sizin birçok probleme tek başınıza göğüs geriyor olmanız, bunların üstesinden gelmiş olmanız ve böyle sanki kelebek gibi hani kozanızdan çıkıp böyle bir kabuk atmak tarzı bir sürece girmiş olma durumunuz da var gibi gözüküyor. Yani burada aslında sizin zorluklardan korkmadığınızı, yeni süreçlere geçmekten korkmadığınızı, adım atmak konusunda böyle oldukça cesaretli ve özverili olduğunuzu ve temelinde aslında özgür insanlar olduğunuzu söylüyor. Hani her ne kadar ilişkilerle bağlılık geliştirebiliyor olsa bile karakteristik anlamda aslında çok özgür bir yapıya sahip. Böyle kolay kolay birileriyle hani takıntı şeklinde kalacak ya da birilerine bel bağlayacak bir insan değil dediği de bir nokta var. Ben burada özellikle bilgi birikim konusunda, olgunluk, saygınlık konusunda bir de kendi hayatınızda yaptığınız büyük değişimler konusunda karşı tarafın hayran kaldığını söyleyebilirim. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz konulardan biri olan bu fiziksel açıdan neleri beğendiği noktasında. Şimdi burada tabii ki birçok insan izlediği için farklı farklı özelliklerden bahsedeceğim. Siz de bunu kendinize uygun bir şekilde almalısınız. Öncesinde ben kadın arkadaşlarım için şöyle bir şey görüyorum. Şöyle ki burada bir pürüzsüz bir ten mesajı geliyor açıkçası. Gözüme en çok çarpan şeylerden biri sizin teninizin güzel görünüyor olması olabilir. Böyle parlak, pürüzsüz, bakımlı görünüyor olabilirsiniz ama bu bakım şey anlamında değil. İşte çok fazla makyaj yapmak ya da saçının başına fazla özen göstermek anlamında değil de hani biraz daha bakıldığı zaman dışarıdan kendi vücuduna hani özen gösteriyor denilen bir durum var gibi gözüküyor. Burada bazı arkadaşlarım için yine siyah saç beyaz ten detayı olabilir. Bunu bazen <laughs> söyleyince ilginç yorumlar alıyorum. Hani niye özellikle bu çıkıyor diye. Kartlar da öyle çıkıyor arkadaşlar. Ben kendim seçmiyorum bunu. Kartta tarif edilen kadın ya da erkek modeli neyse bundan bahsediyorum. Bu anlamda içinizde bazılarınız için karşınızdaki insanlar sizin bu saçlarınızdan, saçınızın renginden etkileniyor olabilir. Özellikle sanki şey gibi düşünen bir kesim var. Hani bu saç rengi ve ten rengi uyumu sanki böyle bir şey yapıyor, karşı tarafta şey etkisi yaratıyor. Hani hoş görünüyor, göze güzel geliyor dediği bir nokta var dediğim gibi. Bunun dışında ince bir bel detayı görüyorum.
Bazılarınız için böyle biraz daha vücudunuzun bacak kısımlarını beğeniyor olma ihtimali yüksek. Burada bacaktan kasıt şey değil, çok uzun olmanıza gerek yok ama bacaklarınız güzel görünüyor olabilir. Böyle bir detay var. Burada yine bazı arkadaşlarım, içinizde <laughs> bazı arkadaşlarım şöyle bir kanıya kapılmış olabilir. Burada kadın ya da erkek fark etmeksizin söylüyorum. Kendinizi normal boyun bir tık altında görüyor olabilirsiniz. Hani keşke boyum biraz daha uzun olsa ya da daha uzun olmalıydım gibi isteyen arkadaşlarım olabilir ama karşı taraf gözünde bu boyunuz gayet de sevimli ve hoş görünüyor. Bunun dışında yine kadın arkadaşlarım için bir göğüs detayı var. Bazı arkadaşlarım karşı taraftan bakıldığında göğsünüzün ölçüleri ya da görünüşü genel anlamda karşı tarafa hoş geliyor olabilir. Bu ölçüden kasıt tabii ki şeyden bahsetmiyorum. Beden olarak değil de dışarıdan bakıldığında yani vücudunuzu ölçülü durduğunu görüyor olabilir. Burada şöyle bir şey görüyorum. Karşı tarafın sizde hissettiği şöyle bir durum var. Hem bir taraftan böyle bir tık utangaç insanlar olduğunuzu düşünüyorlar. Hem de bir taraftan çok tutkulu insanlar olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Çünkü ben burada sizi tasvir ederken aslında böyle çok sanki istekli, tutkulu bir insan, böyle gözleriniz özellikle böyle çok ateşli bakan ya da bilmiyorum hani çok ne denir ona? Derin bakışlı mı denir? Yani öyle bir bakışınız olabilir. Bu durum karşı tarafın hoşuna gidiyor gibi ama sanki böyle bir tık size yakınlaşmaya kalksa böyle hafif böyle kendinizi geri çekmek ya da utanmak gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Bu özellikle yaptığınız bir hareket olmasa bile belki vücudunuzun verdiği bir tepki olabilir. Böyle aniden çekilmek falan. Bunu yine hoş bulduğunu söyleyebilirim. Burada şimdi dinleyicileri şöyle ikiye ayırmak istiyorum. Bu az önce bahsi geçen bir tık utangaç görünümlü arkadaşlarım için bu karşınızdaki kişi sizin özellikle kalça ve bacak bölgelerinizi beğeniyor olabilir. Bu utangaç dediğim kesim için. Böyle bir tık daha kendine ve vücuduna çok güvenen arkadaşlarım da var burada. Kadın ya da erkek ayırmadan söylüyorum yine. Burada da vücudunuzun üst kısmını, gövde kısmını çok beğendiğini söyleyebilirim. Burada işte omuz detayı, bir göğüs detayı, bel detayı ya da gövdenizin genel anlamda görünüşü karşı tarafın hoşuna gidiyor olabilir. Burada bir de boyun detayı da görüyorum. Özellikle kadın arkadaşlarım için karşı taraf sizin boynunuzu beğeniyor olabilir. Bunun dışında erkek izleyiciler için şunu söyleyebilirim. Çok zayıf insanlar değilsiniz galiba. Sizin böyle hafif toplu olmanız, çok zayıf olmamanız karşı tarafın yine hoşuna gidiyor diyebilirim. Erkekler için burada şey de var. Yani aslında şu bakış detayı, haşin bakışlar diyebilirim sizin için. <laughs> Hani kadın dinleyicilerim için biraz daha böyle etkileyici, seksi bakışlar. Erkekler için de biraz daha haşin bakışlarınız olabilir. Bundan etkileniyor olabilir yine. Yine erkek izleyiciler için böyle bir gülümseme detayı geliyor. Gülümsemenizi seviyor olabilir. Sakallarınız ve burası biraz spesifik olacak ama bir gamze detayı da var. Gamzeleriniz varsa karşınızdaki kadın bunları beğeniyor olabilir yine.
Bunun dışında bir de kadın arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Özellikle böyle kumral ya da küllü kumral falan mı diyorlar ona? Böyle kahve tonları ya da kumral tonları saçları olan, dalgalı saçları olan arkadaşlarım için saç detayı, saçlarınızın görüntüsünden hoşlandığını söyleyebilirim. Ama ben burada kadın arkadaşlarım için aslında genel proporsiyonun beğenildiğini görüyorum. Yani hani sizi bütün olarak beğeniyor ama hani bir tık daha öne çıkan yerler bu az önce bahsettiğim gibi hani kendini karakteristik açıdan hani yansıttığınız yöne bağlı olarak vücudunuzun alt kısmı ya da üst kısmını bir tık daha fazla beğeniyor olabilir. Son olarak şöyle de bir şey gördüm, onu da söylemek istiyorum. Yine bazı kadın arkadaşlarım için yaşınız hani kaç olursa olsun böyle biraz daha küçük gösteriyor olabilirsiniz. Özellikle yüzünüz açısından söylüyorum. Böyle biraz daha küçük, masumane gösteren bir yüzünüz olabilir. Özellikle karşı taraf böyle sizi moraliniz bozukken gördüyse o an böyle üzgün haliniz <laughs> karşı tarafın çok hoşuna gitmiş. Nedense yüzünüzün görüntüsünü o an çok beğendiğini söyleyebilirim. Hani çok sevimli, çok tatlı görünmüşsünüz bu kişinin gözüne. Böyle bir durumda var gibi görünüyor. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar. İkinci deste seçen arkadaşlarım. Sizin için şöyle hemen kartlarımı karıyorum. İkinci desteğe ve bu kartı seçen arkadaşlara niyet ediyorum. Evet, aklınızdaki kişi öncelikle karakteristik açıdan sizi nasıl buluyor olabilir? Daha doğrusu sizde beğendiği şeyler karakteristik açıdan neler olabilir? Ve yine fiziksel açıdan sizde beğendiği özellikler neler olabilir? Hemen şunu da karalım. Aklınızdaki kişi sizde karakteristik açıdan neleri beğeniyor olabilir? Ve fiziksel açıdan neleri beğeniyor olabilir? Şu diğer destemden de özellikle fiziksellik noktasında destek versin diye yardım alacağım. Aklınızdaki kişi sizde fiziksel açıdan neleri beğeniyor olabilir? Şöyle hemen açıyorum. Açabilirsem.
Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlar. Öncelikle bir şu burç gruplarından bahsetmek gerekirse burada gerçi çok fazla çıkmış ama şöyle bir hızlıca bahsedeyim onlardan. Burada bir ikizler burcu etkisi var. Boğa burcu, balık burcu, koç, aslan, yay, başak ve oğlak etkisi yine yüksek görünüyor. Aslında hemen hemen hepsi çıkmış <laughs> şöyle bir bakınca. Bir de şey var, bir miktar aslında kova, terazi, ikizler etkisinde var olduğunu görüyorum. Şimdi karakteristik açıdan sizde beğendiği şeylere bakıldığı zaman siz bir kere genel anlamda hayatta mücadeleci bir insan olabilirsiniz. Hani şu zamana kadar birçok şeyle, birçok konuyla, birçok insanla böyle bir takım savaşlar vermiş olabilirsiniz. Hayatınızda elde ettiğiniz hemen her şeyi böyle kazıyarak elde etmiş olabilirsiniz. Yani armut piş ağzıma düş şeklinde değil de biraz daha böyle yoğun bir şekilde çalışmak, yoğun bir şekilde insanlara karşı galip gelmek şeklinde durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Hani bu duruma duyduğu bir beğeni, bir saygı durumu söz konusu olabilir. Ama şöyle de bir durum var. Hani sizin aslında bilinçaltınızda da bir şeylerle böyle mücadele ettiğinizi, belki fazla şüpheci olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Sürekli bir şeylerle bir şeyleri kıyaslamak, bir şeyleri değerlendirmek tarzı enerjilere sahip olduğunuz ve bu durumun aslında biraz size sıkıntı yaptığını düşünüyor da olabilir gibi görünüyor. Bazı şeyleri açıkçası kafanızda kurduğunuzda düşünüyor olabilir ama ben burada genel anlamda bakıldığı zaman bu kişiyle aranızda tatsız mevzuların yaşanmış olduğunu görüyorum. Hani bana daha ziyade sizin karakterinizi anlatmaktansa sanki sizin, daha doğrusu onun size yaptığı şeylerin etkilerini anlatıyor gibi görünüyor. Siz normalde çok sağlam insanlarsınız. İster kadın ister erkek olun. Çok sağlam duruşta insanlarsınız ve sadakat konusuna dikkat ediyorsunuz. Hani bunu önemsiyorsunuz gibi görünüyor. Karşıdan bakıldığında aslında özellikle eğitim, iş, kariyer noktalarında çok başarılı olduğunuzu, insanların sizi sevdiğini, saydığını, belli bir belki statüye, rütbeye sahip olabilirsiniz. Böyle bir duruma sahip olduğunuz, belki maddi açıdan yine yüksekte olabilirsiniz. Bu durumu böyle bir gördüğünü, övdüğünü, sevdiğini söyleyebilirim. Ama arka planda sanki karşı tarafın sizden tam tersi bir karaktere sahip olması kaynaklı sizin üzerinize yaratmış olduğu etkilerinde burada yansımaları var gözüküyor. Bunun dışında siz genel anlamda aslında bir şeylerden yüzleşmekten kaçmayan insanlarsınız. Ama ben şöyle bir fark görüyorum. Sizin özellikle arkadaşlık ve ikili ilişkiler noktasında farklı bir karakter, biraz daha para konuları, kariyer konularında farklı bir karakter yansıttığınızı düşünüyor. Siz normalde bu eğitim, kariyer, para konularında, iş konularında çok başarılı insanlar olabilirsiniz. Ama sanki iş biraz daha arkadaşlık ve ikili ilişkilere gelince biraz daha toy davrandığınızı düşünüyor. Ama buna rağmen böyle cesaretli, atılgan bir insan olduğunuzu, Yeri geldiğinde bir şeyleri affetmek, bir şeylerden özgürleşmek tarzı enerjilerinizin, yeri geldiğinde ise hani bazı mevzuları kafaya takıp onu halletmeden çözmediğinizi ve bu anlamda aslında karşı taraflara ikinci bir şans tanıdığınızı düşünüyor olabilir gibi görünüyor. Burada belki hepinize uymayabilir ama bazılarınız için karşı taraf sizin o kişiden bir şeyleri sakladığınızı ya da bir şeyleri çarpıttığınızı, farklı gösterdiğinizi düşünüyor olabilir. Bu anlamda sizi çok zeki buluyor. Hani şöyle şöyle bir karakteri var, hani şöyle bir duruşu var ama arka planda daha farklı roller ve durumlar da var diyor sanki. Yani sizin bir şeyleri maskelemek demeyeceğim ama sanki hayatınızda farklı farklı rolleriniz var ve hani bir yere gidip o role giriyorsunuz, başka bir yere girip başka bir role giriyorsunuz gibi bir algısı da var gibi görünüyor ve bu durumları iyi değerlendirdiniz aslında. Hani iyi analiz ettiğinizi, bunları iyi kontrol ettiğinizi de düşünüyor. Bu anlamda sizi çok zeki bulduğunu söyleyebilirim. Böyle bir ufaktan haşin ya da sert bir yapınızda söz konusu olabilir. Bu durumdan da yine bahsediyor. Burada aslında bu arka planda olan durumlar ya da hani farklı rollerden bahsettim ya. Şüphelendiği şeylerden biri şöyle. Siz belki bu kişiyi ya böyle bir sadakatsizlikle suçladınız ya da böyle bir durumla karşı karşıya kaldınız. Ama o da diyor ki kendi kafasında, sen de diyor, yani bunu size söylememiş olabilir. Normalde çok böyle sadakate önem veren, çok sağlamcı, çok ayakları yere basan bir insan gibi görünüyorsun ama ben diyor senin arka planda aslında biraz flörtöz olduğunu, etrafının kalabalık olduğunu, birden fazla kişiyle arka planda konuştuğunu, görüştüğünü ve bunları aslında biraz maskelediğini, sakladığını düşünüyorum dediği bir mevzu da var sizinle ilgili. Nedense böyle bir algıya da kapılmış gibi görünüyor. Bu hepiniz için geçerli olmayabilir tabii. Burada şöyle bir mevzu var. Eğer bu kişiyle bir geçmişiniz varsa ve sonrasında tekrardan hayatınıza girmek istediyse ve siz de ikinci bir şansı verdiyseniz, bazılarınız için karşı taraf biraz fitne fücur bir şekilde sizden ikinci şansı istemiş olabilir. Bundan bahsediyor. Bazılarınız için ise şey diyor, o bana ikinci şansı verdi ama benim burnumdan getirmek için verdi dediği bir noktada var burada. Yani sizin bazı konularda karşı tarafa izin verirken lütfeder gibi davrandığınızı, aslında farklı amaçlar güttüğünüzü, onun için karşı tarafa şans verdiğinizi düşündüğü bir de nokta var. Yani bayağı ilginç çıktı burası. Evet, şimdi gelelim biraz daha işin eğlenceli kısmına, sizin daha çok sevdiğiniz kısma, yani bu fiziksellik noktasına. Burada biraz daha kişiler bölünüyor açıkçası arkadaşlar. Hepinize farklı farklı mesajlar gidecektir. Şimdi ilk önce şöyle bir erkek arkadaşlardan başlamak istedim. Burada özellikle erkek izleyiciler için bir kısmınızda ben şey görüyorum. Böyle biraz fazla kilolarınız olabilir açıkçası. Bu fazla kiloluk obezlik anlamda değil ama hani bir tık böyle bir fazlanız olabilir. Böyle bir göbek durumunuz olabilir. Böyle yüzünüz hafif toplu olabilir. Böyle bir mevzu var. Ama şey var yani, sevimli bir suratınız var gibi görünüyor açıkçası. Karşı tarafın bu sizde gördüğü biraz fazla kilo ya da ne bileyim işte bir göbektir ya da yüzünüzün böyle bir sevimli olmasıdır. Bunları beğendiğini söyleyebilirim. Burada yine bu özelliklere sahip arkadaşlarım için saç detayı da var. Saçlarınız da güzel olabilir ve karşı taraf bundan hoşnut olabilir gibi görünüyor.
Burada şey var, hani etrafta belki çok fit erkek vardır ama sizin bu şey özgüveniniz de var. Kilonuz var evet ama ilişkiler konusunda tecrübeliyim. İşte ben kadınları nasıl tavlamam gerektiğini bilirim. İşte ben aslında yakışıklıyım, sevimliyim tarzı bir özgüveniniz de var gibi görünüyor. Karşı tarafın yine bu durumdan etkilendiğini söyleyebilirim. Kadın arkadaşlarımla devam etmek gerekirse ben burada çok fazlasıyla öne çıkan bir basen ya da kalça dediğimiz detayı görüyorum arkadaşlar. Burada bir bazılarınız şey yapıyor olabilirsiniz, spor yapıyor olabilirsiniz ve hani bu tarz bir fitlik olabilir o bölgede ya da hoş görünen böyle biraz çıkıntı olabilir. Bilemiyorum artık hani <laughs> ne demek istediğimi anlamışsınız diye düşünüyorum. Bu anlamda bunu bir beğenme durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bazı kadın arkadaşlarım için şey var, saçlarınız normalden bir tık uzun olabilir. Yine karşı tarafın bunu beğendiğini söyleyebilirim. Bu desteği seçen kadın arkadaşlarım için özellikle şey görüyorum. Bacak ve kalça bölgesinin çok beğenildiğini, çok güzel göründüğünü, yani karşı taraflar tarafından. Hani özellikle öne çıkan özellikleriniz demeyeyim de en çok beğenilen taraflarınız buralar olabilir. Bunun dışında göğüs detayınız böyle bir tık küçük ya da orta olabilir. Bu da karşı taraflar tarafından yine beğeniliyor. Hani eğer siz küçük olduğunu düşünüyorsanız ya da ne bileyim işte karşı taraf tarafından <laughs> beğenilmediğini düşünüyorsanız hani bu tarz bir detay var. Özellikle destenin büyük bir kısmında küçük göğüsler, böyle biraz daha göze çarpan kalça ve bacak detayları fazlasıyla görünüyor. Öte yandan yine kadın arkadaşlarım için bir dudak detayı var. Dudaklarınızı beğeniyorlar. Bazılarınızın böyle göz detayı, gözlerinin şekli, kaşlarının şekli çok beğeniliyor. Burada böyle bakır ya da kızıl tonları saçlara sahip arkadaşlar varsa bu durumun karşı taraf tarafından çok seksi göründüğünü söyleyebilirim. Yine beyaz ten, siyah saç detayı oldukça hani göze çarpan, yine başka bir grupta böyle bir şey de var. Kadın arkadaşlarım da yine. Bu özellikle siyah saç beyaz tende şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Böyle fit bir vücudunuz var gibi görünüyor. Vücudunuz çok karşı taraftan pürüzsüz, bakımlı görünüyor. Ufak göğüsleriniz olabilir. Böyle dalgalı siyah saçlarınız olabilir ama siyah saçlar böyle çok göze çarpıyor, güzel görünüyor. Yüzünüzde şey var. Şöyle bir yakından bakayım. Kaş ve göz detayınız yine bu tarifi geçen arkadaşlar için çok güzel görünüyor karşı taraftan. Evet arkadaşlar, video ilginç bir şekilde kesildi. Tekrar döndüm. Burada devam ediyorum. Yine erkek arkadaşlar için şöyle bir detay vereceğim. Az önce bahsi geçen bu bir tık daha toplu kilolu olan arkadaşların yanı sıra böyle biraz daha yaşı genç olup böyle biraz daha fit vücuda sahip arkadaşlar var gibi gözüküyor. Dalgalı, belki gür saçlarınız olabilir. Bu dalgalı saç detayı kadınlar tarafından beğeniliyor şeklinde görünüyor. Böyle geniş omuzlar, gövdenin geniş ya da böyle spor yapılmış şekilde olması yine karşı taraftan beğeniliyor olabilir.
Burada baby face olan bir takım erkekler de olabilir bu desteği seçenler içerisinde. Yine böyle bir detay da var. Bir kısım erkek için de şöyle bir şey var. Bu biraz daha olgun bir kesime hitap ediyor olabilir. Özellikle böyle bir sakal detayı ve elleriniz güzel olabilir aynı şekilde. El detayı da yine erkek arkadaşlar için, evet şu an fark ettim onu. Birkaç farklı yerde gelmiş. Erkeklerin elleri güzel olabilir burada. Yani karşı tarafın beğendiği şeylerden biri. Belki bir el ya da dokunma tarzınız olabilir. Evet, bu deste için de söyleyeceklerim bu şekilde olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.